Sıla ekibiyle birlikte Mardin'e giden ve okul açılışına katılan Cem Yılmaz kendini eleştiren eski ünlü komedyenleri bombaladı. Şimdi Cem Yılmaz'ın gündem yaratacak açıklamalarını getiriyoruz ekranlara.
Mardin'de Sıla İlkokulu'nun açılışına katılan Cem Yılmaz hızını alamadı.
Kurtlar Vadisi Endüstri Meslek Lisesi var. Onun açılışına gideceğim Avcılar'da.
Her diziye bir okul.
Avrupa Yakası Kız El Sanatları Dokuma Atölyesi var. Gülse yaptırıyor.
Cem Yılmaz Avrupa Yakası'nda oynayan kayınbiraderine ne mesaj gönderdi?
Özellikle bizim damat grup içinde çok sivriliyor. <laughs>
Ve ünlü komedyenden kendisini eleştirenlere sert yanıt.
Benim yani öyle şakalar yapıyor olsam bu memlekette ömrüm bir haftadır yani.
Ne demek istedi? Sıla İlköğretim Okulu'nun açılışı için Mardin'e giden Cem Yılmaz, sevgilisi Cansu Dere'nin başrolünü oynadığı Sıla dizisinin setini de ziyaret etti. Güzel oyuncu çekimdeyken ünlü komedyen de bir köşeden izliyordu sevgilisini. Cem Yılmaz Sıla'da.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Saçları samur, gözleri mahmur, biraz da şirin olsun.
Sıla İlköğretim Okulu'nun açılışına katıldığı için gururlanmıştı ünlü komedyen. Sevgilisi Cansu Dere'nin duygularına da o tercüman oluyordu.
Cansu da çok mutlu tabii ki de. İlköğretim Okulu onun hani dizideki ismiyle falan açılıyor ya. Mutludur tabii ki de. Ne güzel.
Söz Sıla Okulu'ndan açılınca bu konuya da esprili bir yorum gerekirdi tabii. Her diziye bir okul.
Kurtlar Vadisi Endüstri Meslek Lisesi var. Onun açılışına gideceğim Avcılar'da. <laughs> Buradan Necati'ye selamlarımı gönderiyorum.
Peki ya Avrupa Yakası? Ona ne yapalım diye sorduk Cem Yılmaz'a.
Sıla İlköğretim Okulu'ndan sonra Kurtlar Vadisi Endüstri Meslek Lisesi, Avrupa Yakası Kız El Sanatları Dokuma Atölyesi var. Gülse yaptırıyor.
Sözü dizi